Osman Hocam, bugün size ekmek konusunda soru sormak istiyorum. Ekmek zararlı mı?
Tabii ki yani tartıştığımız ekmeğin hangi tür ekmek olduğuna göre buna cevap vermemiz gerekiyor. Ekmek tabii ki zararlı değil ama biz burada tam tahıl ekmeklerinden bahsediyorsak, fıtri olandan bahsediyorsak asla zararlı olduğunu söyleyemeyiz. Ama üzerinden kepeği alınmış, işlenmiş, üzerine bir takım kimyasallar katılmış, tamamen beyazlatılmış undan üretilmiş ekmeklerden bahsediyorsak bunlardan mümkün olduğunca sakınmak lazım.
Peki Osman Hocam, bu fark niçin bu kadar önemli?
Eğer biz tam tahıl ürünü bir ekmek almışsak orada o buğdayın yapısındaki kepeği de, yani tabiri caizse o buğdayın proteinlerini de vücuda alıyoruz. Onunla birlikte bir sürü vitamin ve mineralleri ve lif desteğini de alıyoruz. Bu bize hem unlu mamul vücudumuza girdikten sonra geçirdiği metabolik süreçlerde daha uzun enerji sağlama, daha uzun süre bizi tok tutma, insülin direncinin gelişmesinin engellenmesi, bağırsak sağlığı açısından ve ileride karşılaşacağımız diyabet vesaire bütün bu kronik hastalık süreçlerinin önlenmesi açısından çok değerli. Eğer siz beyaz undan üretilmiş bir ekmeği tüketiyorsanız bu sizin çok daha çabuk acıkmanıza, glisemik indeksi yüksek olduğu için daha yüksek insülin salgılanmasına ve akabinde daha fazla ekmek tüketme ihtiyacınıza sebep olacağı için ihtiyacınız olmayan miktarlarda kalori alımı demektir.